Sevda bilmez bir zalimi nasıl sevmişim. Uğruna şu gençliğimi ziyan etmişim. Ne halden anlıyor zalim, ne söz dinliyor. Yalvardım yakardım dostlar, geri dönmüyor. Ne halden anlıyor zalim, ne söz dinliyor. Yalvardım yakardım dostlar, geri dönmüyor. Sevme gönlüm sevme sevme, o yar değmez ki. Boşu boşuna bekleme, geri gelmez ki. Boş ver gitsin o zalimi, o vicdansızı. Yanma gönlüm yanma yanma, boşu boşuna. Sevme gönlüm sevme sevme, o yar değmez ki. Boşu boşuna bekleme, geri gelmez ki. Unut gitsin o zalimi, o vicdansızı. Sevme gönlüm sevme sevme, boşu boşuna.